Evet sevgili seyirciler. Efendim bu 2,5 yaşındaki ve 5 yaşında değil mi?
Evet.
Bu iki güzel dünya güzelinden biraz konuşalım, ne dersiniz? Çünkü ben inanıyorum çocukların en güzel yaşları bunlar.
Evet.
Büyükler lütfen kırılmasın.
<laughs> Evet, evet.
Onlar çok küçük bebecikler çünkü.
Oğlan karate yapıyor 2,5 yaşında. Felaket yani. Felaket. Kavga edelim diyor ve fiilen kavga ediyor. Çok kötü tabii. Onu yavaş yavaş adam edeceğiz herhalde. Ama çok enerjik.
Çok mu film izliyor acaba yoksa yapıdan
Çok film izliyor, çok enerjik. Kız 5 yaşında, o daha olgun oldu tabii yani.
genç kız oluyordu. <laughs>
Kardeşi 2,5 yaşındayken o artık hatta ona ablalık falan yapıyor.
Yakında size çayınızı falan da hazırlayabilir belki.
Evet, tabii tabii. Sonra oğlan da kız da atlara çok düşkünler.
Hı hı.
Mesela 2,5 yaşında oğlum fayton kullanıyor. Atlara D diyor. İşte şeyle kırbaçla. Sonra faytona bindiğimizde çocuklar şayet faytoncu kırbacı vurursa kızıyorlar.
Kızıyorlar.
Durduruyorlar. Niye kırbaçlıyorsun atı diyorlar. O yazık değil mi ona diyorlar. O çok hoşuma gidiyor. Hayvanları çok seviyorlar. Mesela şey buluyorlar yerde.
Tavşanları falan var mı?
Tavşan varı bırak yerden solucan alıp seviyorlar. Mesela şey var, salyangoz. Salyangozları tutuyorlar.
Aman Tanrım.
Cici cici yapıp kenara <laughs> koyuyorlar falan. Aa, güzel bir şey.
Ne şanslı solucanlar var hayatta.
Salyangoza çok düşkün oğlan. O salyangozların kabuğunun içine çekiliyor ya, onu müthiş dehşet hoşuna gidiyor. Yakalayınca kabuğun içine <laughs> çekiliyor. Gidiyor kenara koyuyor.
Ona ilginç geliyor tabii, değil mi?
Evet, evet.
Belki tahayyül edemiyordur.
Tabii tabiatla iç içe olmak çok güzel bir şey.
Nasıl bir şey bu?
Yani Rana Hanım, ben de tabiatı çok seviyorum. Bilhassa bu yoğun şehir hayatından sonra.
Hı hı. Aslında efendim ada gerçekten adalar.
Evet,
İstanbul için bulunmaz bir nimet.
öyle.
İstanbul'umuz her şeyiyle çok güzel ama İstanbul'un yani bir iş adamı rahatlıkla her gün işine İstanbul adalar arası gidip gelebilir ve çok tatile gitmeden, uzaklara uzaklaşmadan işin başında rahatlığı, doğayı, temiz havayı yaşayabilir.
Öyle.
Adalar gerçekten güzel.
Evet, İstanbul tabii dünyanın en güzel şehri ve hayal kursanız bu kadar güzel yapamazsınız. Haliciyle, boğazıyla, tepeleriyle, adalarıyla dediğiniz gibi. Yani hayal etseniz bu kadar güzel bir şehri hayal edemezsiniz. O kadar güzel bir şehir. Ben İstanbul'a aşığım zaten. Mesela 2 günden fazla seyahat edemem. 2 gün bir yere gitsem hemen İstanbul'a <laughs> zipat dönüyorum böyle. Evet.
Ben hiç böyle duygulara kapılmayacağımı düşünürdüm. Hep böyle söylerlerdi. Vakit geldi ve İngiltere'ye eğitim yapmaya gittim. 1,5 ay sonra Christmas vakti Türkiye'ye geldim birkaç günlüğüne. Aman Allah'ım, böyle bir hasret olamaz.
Evet.
Bunu yaşamak lazım. Orada yani dünyanın hangi ülkesinde olursanız olun özlüyor insan.
Evet. Özlüyor. Çok özlüyor.
Gerçekten. Ama İstanbul'umuz da çok güzel.
Evet.
Efendim, tabii sevgili seyirciler, o kadar özelliklere sahip bir beyefendiyle sıradışı sohbet yapıyorum ki şimdi bir başka yöne doğru geçmek üzereyiz. Sayın Besim Tibuk tabii çok başarılı bir iş adamı olmakla birlikte başka özelliklere de sahip. Ne dersiniz efendim?
<laughs>
Biraz siyasete geçelim mi?
Nasıl isterseniz Rana Hanım.
Efendim, ben hemen sormak istiyorum.
Tabii.
Türkiye demokratik bir ülke ve yelpazede pek çok partiye sahibiz. Bu çok güzel. Herkesin sesini, grubunu bir araya oluşturabileceği birçok parti var. Ve ben birçok partiden misafirlerimi burada ağırlıyorum. Çok güzel bir şey bu. Siz efendim neden bir parti kurma ihtiyacı duydunuz?
<laughs> Tabii. Şimdi ilk akla gelen soru bu. Haklı olarak. Şimdi Türkiye'de 20'den fazla siyasi parti var. Ve insanlar sağda solda partileri birleştirmeye <laughs> uğraşıyorlar. Yani bir tarafta sağ bir araya gelsin deniyor. Bir tarafta soldakiler bir araya gelsin deniyor. İşte toplantılar yapılıyor, görüşmeler yapılıyor falan. Derken biz Liberal Parti diye bir parti kuruyoruz.
Hal böyleyken siz yeni bir oluşumla <laughs> yelpazenin dilimini genişletiyorsunuz efendim.
<laughs> Bu da nereden çıktı? Şimdi durup dururken, hayır, bütün kamuoyunda da aynı şey Rana Hanım. Şimdi durup dururken kamuoyunda bu nereden çıktı? <coughs> Şimdi tabii bu ihtiyaçtan doğdu bize göre. Bize göre önemli bir ihtiyaçtan doğdu. Çünkü ben ve arkadaşlarımın görüşlerine göre halen gerek iktidarda olan partiler, gerek muhalefette olan partiler aslında aynı hamurdan partiler. Hemen hemen hepsi devletçi hamurun partileridir. Düzen karşıtı diye bir parti var. Mesela Refah Partisi en devletçi parti odur. En düzenin taraftarı parti odur. Zaten göreceksiniz icraatlarını. Bunların bütün partiler, yine bizim görüşümüze <laughs> göre, yani hiçbiri alınmasın, <laughs> merkezi devlet sayan, yani devlet kaynakları alsın, kullansın, insanlara hizmet etsin mantığıyla hareket eden siyasi teşekküller. Bizim liberal görüşlerimizin var olan herhangi bir partide hakim görüş haline geçmesini çok zor gördük, imkansız gördük. O yüzden ayrı bir parti kurduk. Ama benim zaten politika ve partilerle ilgilenmem tabii çok eskiye dayanıyor. Böyle politikayla yeni ilgilenen bir insan değilim.
Hı hı.
30 sene öncesine dayanıyor. Hatta 32-33 sene öncesine dayanıyor. Ben üniversitede, lisede politikayla yakından ilgili bir kişiydim. Zaten üniversitedeki eğitimim de siyaset üzerinedir. Siyasi bölümü bitirdim.
Ve beni en çok etkileyen olay bütün bu Türk siyasi hayatında, bilhassa 63 senesinden sonra bu Demokrat Parti olayıdır. Demokrat Parti olayı 27 Mayıs Yassıada ve sonrası. Sonrası demekle şunu söylüyorum. 27 Mayıs sonrası Demokrat Parti'ye reva görülen ve bu haksızlığı yapanların da ülkede taltif edilmeleri, yükselmeleri. Mesela Yassıada Mahkemesi Anayasa Mahkemesi haline dönüştürülmüş. İşte her konuda insanlar Yassıada'da ve 27 Mayıs'ta yaptıkları rezaletlerin karşılığında ödüllendirilmişler ve kimse de sesini çıkarmamış. Bunları da söyleyen, bunları onların hatıralarından alıyorum. Yani darbecilerin hatıralarından. Çünkü kendilerini anlatırken suçlarını itiraf ediyorlar aslında. Onlar söylüyorlar neyi nasıl yaptıklarını. Ve bu tabii beni çok derinden etkiledi Demokrat Parti olayı. Ben daha önce Demokrat Partilileri belli günlerde bir araya toplardım. Bir kitap evi kurdum. Kendi paramla DEM Yayın Evi diye. Demokrat Parti günlerini anlatan, onlara yapılan haksızlıkları anlatan. Ve böylece uğraşırken, ki çok ayrıntıya girmek istemiyorum ama evet.
Bir şey oldu. Rüzgar ters esti mi?
Hayır, şöyle oldu. O sırada Demokrat Parti'nin kuruluşu gündeme geldi. Tesadüfen kazara bir kanun çıkarmışlar Ankara'da. <coughs> Tabii bu benim beklemediğim bir şey. Ben Demokrat Parti kurulacak falan filan diye beklemiyordum. Ben dediğim gibi ben çok egoist bir insanım. Bu Demokrat Parti olayına da olan katkım bir yerde kendimi tatmin.
Estağfurullah.
Çünkü bu beni çok etkilemişti. Beni çok üzen, sinirlendiren, baskı yapan bir olaydı bu. Ben onları halen öyle görürüm, demokratları büyük kahramanlar olarak telakki ediyorum. Ve toplumu da onlara karşılığını vermemiş olarak görüyorum. Onlara uğradıkları haksızlığa karşı onların yanında yer almadı diye görüyorum Türk toplumu.
Şimdi siz liberal grup olarak bu olaylarda <laughs>
<laughs> Hayır, şimdi şöyle oldu. İşte sonra Demokrat Parti kuruldu. Ben İstanbul İl Başkanlığı görevini aldım. Derken Demokrat Parti'de bizim şeylerimiz uyuşmadı. Fikirlerimiz, görüşlerimiz uyuşmadı. Oradan ayrıldık bir yerde. Bir grup arkadaşla birlikte ayrıldık. Liberal Parti'yi kurduk. Yani kısaca özet bu.
ne yapmak istiyorsunuz efendim?
Ama esas ağırlıklı beni politikaya iten olay bu olaydır. Onu söylemek istiyorum. Yani bir insanın hayatında belli bir değişiklik için böyle bazı önemli sert olaylar olur. Beni politikaya iten olayın esasında geçmişe ait olmasına rağmen bu Demokrat Parti 27 Mayıs ondan sonrasıdır. Evet.
Ne yapmak istiyorsunuz diye sordum.
Evet, yani programınız nedir?
<laughs> Şimdi programı anlatırsam bütün oyları alırız.
<laughs> Vaktimiz <laughs>
Hayır, vaktimiz değil. Ben öteki partilere acıyorum. Şimdi ben bir programı anlatırsam herkes bize oy verecek. Başka parti marti kalmayacak.
o kadar açık olmamak koşuluyla, evet.
<laughs> Efendim, bizim programımızın esası şu. Bizim programımızın esasında insanları rahat ve serbest bıraktığınız zaman daha üretici oluyorlar, daha mutlu oluyorlar, daha verimli oluyorlar.
Hı hı.
Ama kaynakları devletin eline toplayıp devlet vasıtasıyla bir şey yaptığınız zaman kaynaklar israf ediliyor, insanlar mutsuz oluyor. Hem hizmetler kötü oluyor, hem o hizmetlerde çalışanlar mutsuz oluyor ve verimsiz oluyor. Ve bu verimsizliği de bütün ülke paylaşıyor. Bugünkü durum bu zaten. Şimdi ben bir toplantıda şey demiştim, bizim parti asabı bozukların partisidir diye.
Bunu ben de duydum, soracaktım efendim.
Evet.
Bunu açar mısınız lütfen?
<laughs> Şimdi bizim parti tabii asabı bozukların partisi. Çünkü ne iktidarda ne muhalefetteki partilerin tavırları ve davranışlarından memnun olmayanların ve durumundan memnun olmayanların tepkisiyle kurulan bir partidir. Şimdi buradan nereye geliyorum? Şimdi Türkiye dünyanın en güzel ülkesi, en avantajlı ülkesi. Şimdi Rana Hanım, dünyayı yeniden paylaştırsalar, deseler ki gel kardeşim istediğin ülkeyi seç deseler, ben Türkiye'yi seçerim.
Ben Arnavutköy'ü isterdim efendim.
<laughs> Belki size Arnavutköy'ü ayırırım.
<laughs> Ben İstanbul'da Arnavutköy'ü tercih ederdim.
Şimdi Türkiye böyle bir ülke. Yani üç kıtanın ortasında tam bir merkez. Bu şuna benzer. Diyelim ki bir caddede size diyorlar ki bir dükkan seç. Seçme önceliğini size veriyorlar. Siz ne yaparsınız? En köşe dükkanı alırsınız değil mi?
Evet.
Eğer öyle bir seçmeyi verirlerse.
Muhakkak.
Onun gibi bir olay. Türkiye böyle bir köşe, merkez. İnsanları ise çalışkan, çok çalışkan, müteşebbis, kalender. Başka bir ülke olsa bu haksızlıklara karşı çok büyük sosyal patlamalar olur. Tabii sosyal patlamaların olmamasının iki nedeni daha var. Biri aile yapımız, çok sağlam aile yapımız var. Yani insanlar zor duruma düşünce aileleri yardımcı oluyorlar. Bu çok güzel bir şey, kenetleniyorlar.
Kenetleniyorlar.
Bu ülkemiz için çok önemli bir vasıf. İkincisi bizim kahvelerimiz. Birçok insan kahvelerimize böyle şey diye bakar, işsizlerin toplandığı yer.
Faydalı mı buluyorsunuz efendim kahveleri?
Çok faydalı. Kahvelerimiz çok faydalı çünkü canı sıkılan, bunalan insanların bir çay kahve içerek arkadaşlarıyla oturup sohbet edebileceği, bir tavla oynayacağı veya oyun oynayan kişilerin birbirini seyredeceği ve böylece deşarj olacağı, rahatlayacağı, sosyal ilişkilerini kuracağı bir ortam. Zaten Türkiye'de kahveler olmasa bizim halkımızın üçte biri şeyde olur, psikiyatristlere gitmesi gerekir. Yani bizim halkımızı bir arada tutan onun emniyet subabı bizim kahvelerimizdir. Bir güzel tarafı da içki yok. Çay kahve içiyoruz. İngiltere olsa publarda millet alkolik oluyor biliyorsunuz.
Evet, maalesef.
Amerika'daki barlar da öyle.
Tabii.
Yani Türk toplumundaki kahve olgusu çok önemli sosyal bir şey unsur. Şimdi bu ortamda ülkenin bu durumunu görünce insan sinirleniyor.
Ve asabı bozuluyor.
Yani, evet, asabı bozuluyor. Bu kadar basit. İnsanın asabı bozuluyor. Çünkü en iyi ülkedesin. İnsanların vasıfları bu. Bu ülkenin dünyanın en zengin ülkesi olması gerekir. Bunu çok iddialı söylüyorum. Ve hakikaten şu Ankara'dakileri nötralize etsek, yani bunları tatile yollasak, desek ki al maaşını kardeşim, seni havaya yolluyorum hepsini olduğu gibi ve Türkiye'yi kendi haline bıraksak, rahat bıraksak 5 senede Avrupa'nın seviyesine geliriz. 10 senede dünyanın en zengin ülkesi oluruz. Bu tamamen matematik bir hesaptır. Tabii bunun için hiçbir şey yapmayacaksınız. İnsanı rahat bırakacaksınız. Ticareti serbestleştireceksiniz. Gümrükleri kaldıracaksınız. Devletin baskısını kaldıracaksınız. Biz devlete 3 şey veriyoruz, görev veriyoruz. Bir, adalet en önemli görevdir. Orada da adaleti bağımsız hale getiriyoruz ayrı fonlarla. Yani devlet memuru şeklinde olmuyor savcı ve hakim. Şimdi zaten devlet memuru olması bir yerde siyasi baskılara yol açıyor. Tamamen bağımsız oluyor, ayrı bir fondan maaşını alıyor, adalet fonundan. Adalet fonu da harçlardan para topluyor, mahkeme harçlarından. İkincisi polis, üçüncüsü ordudur. Ondan sonraki tüm hizmetleri ve görevleri halka bırakıyoruz.
Özel.
Buna eğitim ve sağlık da dahil. Ama devlet eğitim ve özelleştirmeyle, şimdiki özelleştirme bir göz boyamadır Rana Hanım.
Yani siz özelleştirme diyorsunuz efendim.
Şimdi bazı yerleri satacağız, o parayla yine kitlere kullanacağız diyorlar. <laughs> Bir diğer parti diyor ki efendim diyor ben bu şeyleri satacağım, kitleri satacağım, size başka iş imkanı sağlayacağım. Bu ne demektir? Başka kit açacağım demektir. Halen bakın resmi gazetelere, devlet yatırımlarına halen kitler büyüyor, yeni kitler kuruluyor. Yani Ankara'da bu kafayla şimdiki iktidarın ve muhalefetin hepsi aynıdır. Çünkü benim için şimdiki iktidar muhalefet ayrı değil bizim için. Hepsinin mentalitesi halkın kaynaklarını biz alalım, biz kullanalım havasındadır. Bizim sistemde vergiler de çok düşük oluyor. Böylece devlet fazla fon kullanmaya ihtiyacı olmuyor zaten. Yani genel kısaca görüşlerimiz bu.
Evet. Şimdi sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi Sayın Besim Tibuk'un son derece karizmatik, da farklı ve gerçekten sıradışı çalışmaları ve düşünce yapısı var ve kendisi gibi düşünen bir grup arkadaşı var. Vakti gelince siyasi orta yelpazede seçimlere gireceksiniz. İnşallah Ankara'lara gidiyorsunuz. <laughs> Efendim, bütün bunları nasıl vakit buluyorsunuz? Çok büyük bir holdinge sahipsiniz. Bu tür ticari siyasi çalışmalarınız var.
Şimdi ben tabii siyasetle hele parti başkanı olarak ilgilendiğimde herkesin aklına iş hayatını bırakmak geliyor. Aksine Yarı vaktimi iş hayatında harcamayı düşünüyorum. Yarı vaktimi siyasette harcamayı düşünüyorum. Çünkü iş hayatında gerçek hayatın içindesiniz. Mesela bizim holdingde 10.000 kişi çalışıyor. Siz 10.000 kişiyi maddi manevi hedeflere yöneltiyorsunuz, motive ediyorsunuz. Partide ise sadece manevi motivasyonlarla insanları bir hedefe yönlendiriyorsunuz. Aslında iş hayatında da politika uyguluyorsunuz. Yani iş adamları da politikacıdır. Zaten herhangi bir 3-5 kişiyi, 10 kişiyi yöneten de politikacıdır. Az veya çok politikacısınız.
Bir politika yapmak durumunda insanları.
Evet, politika yapmak durumundasınız. Ne kadar yönettiğiniz kişi sayısı artar ve kişiler değişik çevreden gelip kompleksleşirse politikanız da o kadar karışık ve kompleks olur. Tabii politikacılığın en üst noktası bir siyasi parti şeklinde ortaya çıkmaktır. Onun için ben iş adamlığı, yöneticilikle politikacılığı bir basamak olarak görüyorum. Zaten dernek yöneticiliği de öyledir. Mesela dernek yöneticiliği de politikacılığa bir basamaktır.
Hı hı.
Benim şeyim müsait, yani şirketimizin yöneticileri gayet yetenekli. Benim yaptığım bir kontrol gibi bir şey. Hepsi entrepreneur manager dediğimiz, bu biraz İngilizce ama bu şu demek, müteşebbis yönetici. Yani bizim genel müdürlerimiz, müdürlerimiz kendi şirketlerinin sahibi gibi yönetiyorlar. Ben en fazla yukarıda bir patronaj gibi duruyorum. Yani ben bütün ortaklar adına, evet, bütün ortaklar adına bir sahip gibi duruyorum ama esas dinamizmi kendi yöneticilerimiz ortaya meydana getiriyor.
Onlara fırsatlar tanıyorsunuz yani.
Bu tabii çok güzel bir şey. Aslında benim vaktimin önemli bir kısmını politikaya ayırmam şirket için iyi. Neden biliyor musunuz? Diğer yöneticilere fazla karışamıyorum. Onları daha <laughs> serbest bırakıyorum.
Efendim sizden çok memnunlar.
<laughs> Benden çok memnunlar.
<laughs> Çok memnunlar.
Eğer full time çalışsam ikide bir ne oluyor ne bitiyor diye başlarına ekşimem lazım. Şimdi daha rahat kalıyorlar. Yani müteşebbis olan bir insan için benim gibi bir başkan çok daha iyi. Her işine karışmayan, onların fikirlerine de tabii büyük saygı gösteriyorum. Ben en fazla kararlarda yatırım kararlarına şey yapıyorum. Yani önemli bir yatırım olursa. Yoksa normal gündelik işlerde yöneticilerimiz gayet başarılı.
Ne kadar güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Tabii böyle önemli şirketlerde 10.000 kişi dendiği zaman iyi bir teşkilat. Taşları yerine çok iyi oturtmak ki siz bunları yapmışsınız. Ekibinize güveniyorsunuz. Ne kadar güzel hayatınız düzenli. Bana sanırım maşallah ve Allah nazarlardan korusun demek düşüyor. Ne dersiniz?
Yok canım, zor zamanlarımız da oldu. Şimdi herkes bunu şey olarak görüyor. Biz mesela Körfez krizinde çok zor günler geçirdik. Körfez krizine kadar Net Holding, zaten bizim şirket 15 senedir Türkiye'nin en büyük turizm şirketidir. Getirdiği döviz, istihdam, çalıştırdığı Ciro açısından. Fakat Körfez krizi geldiğinde biz çok şey yakalandık, ansızın yakalandık. Çünkü bütün yatırımlarımızı turizme yapmıştık ve birdenbire %70 ciro kaybına uğradık. Rana Hanım, %70.
Büyük bir şey tabii, çok büyük.
Tabii bu bizi salladı ve birçok şey sattık. Galerideki hisselerimiz, bankamız, yurt dışındaki bir büyük tur operatörü, birkaç şirketin hisseleri gibi.
Küçülme.
Küçüldük. Evet, borçlarımızın bir kısmını ödedik. Sonra tekrar genişlemeye başladık tabii son 3 senede. Fakat bu bize büyük bir ders oldu. Bazı panikler de yaşadık. Ama bu deneyden yöneticilerimiz ve şirket geçti.
Ama
Fakat zor günler geçirdik. Çok zor günler geçirdik.
yani hep birlikte el emeğiyle, ben yine söylüyorum, başarılarınızın devamını diliyorum.
Evet, evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ne kadar güzel efendim. Her zaman söylüyorum sevgili seyirciler, gelen konuklarım her zaman belirli özelliklere sahip, karizmatik özelliklere sahip beyefendiler. Zaman zaman hanımefendiler misafirim oldular. Maalesef zamanı durduramıyorum. Zaman her zaman akıp hızla geçip gidiyor. Aslında durmasını da istemeyiz ama <laughs> biraz yavaşlasa sıradışı vaktinde ne kadar iyi olurdu.
Ben çok teşekkür ederim. Bu fırsatı verdiğiniz için, sizinle sohbet edebildiğim için.
Ben de teşekkür ederim vakit ayırdığınız için, geldiğiniz için. İnşallah tekrar sohbet etmek üzere diyorum.
İnşallah.
Evet sevgili seyirciler, bir sıra dışının yine sonuna geldik. Efendim kim bilir belki haftaya yine birlikte oluruz. Görüşmek üzere.